Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Muhterem kardeşlerim, şu an bayram gecesindeyiz. Kıyamder Yetim Köyü'nün hemen yanı başında inşa edilen 1000 metrekarelik bütün bu bölgeye hizmet edecek olan camideyiz. Allah nasip ederse bu gece halılarını sermeye başlıyoruz. Yarın sabah ilk sabah namazıyla, arkasından bayram namazıyla Allah'ım nasip ederse toplu olarak bölge halkıyla beraber ilk camimizin açılışı inşallah yapılacak. Biz ilk akşam namazımızı kardeşlerimle, hocalarımla beraber ilk akşam namazını biraz önce eda ettik. Ama yarınki gün Allah nasip ederse sabah namazıyla, bayram namazıyla Bismillahirrahmanirrahim diyeceğiz inşallah. Ve yine nasip olursa bayramın ikinci günü Türkiye'mizin devlet ricaliyle birlikte bir resmi açılış da inşallah hem yetim köyümüz, hem camimiz, hem de etrafındaki bütün sosyal donatı alanları bayramın ikinci günü de inşallah bir resmi açılış yapılacak. İnşallah yetim köyümüzün ilk açılışını, yani açılış besmelesini Sayın Cumhurbaşkanımız, arkasından da inşallah Sayın İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu bölgeye bizzat kendisi gelerek açılış işlemini gerçekleştirecek. Bugüne kadar takriben 2 sene gibi bir zamanı geride bıraktık. Yani Yetim Köyü'nün inşaatının başladığı günden bugüne kadarki olan süreç. Bu 2 sene süre zarfı içerisinde bütün bu hayırlı oluşumlara destek veren, katkı sağlayan, bir an dahi bizi yalnız bırakmayan başta hocalarıma, bütün dergah kardeşlerime, bütün bölgelerde hizmet gören bütün ihvan-ı kirama hususi olarak teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Aslında bu emek sizin emeğiniz, bu gayret sizin gayretiniz. Bu hayırlı eserlerin ortaya çıkmasında en büyük pay sizin. Rabbim bize de size de bu emekleri maddi manevi zayi ettirmesin. Yani hem dünyevi hem uhrevi kazancımıza bu hayırları vesile eylesin. Şimdiden bayramınızı tebrik ediyorum. Geceniz mübarek olsun. Bu mübarek gece Ramazan-ı Şerif bayram gecesi. İki bayram gecesi ihya eden, yani iki bayram gecesini uyanık geçiren, kalplerin öldüğü günde Allah Azze ve Celle onların kalbini öldürmez buyuruyor. Bunu Hazreti Ali Efendimiz'den naklediyorlar. İnşallah bu gecede bayram gecesi yine duaların müstecap olduğu bir gece. İnşallah bu mübarek bayram gecesinin hürmetine de Allah kalplerimizi öldürmez. Yani son nefeste kendisine mümin olarak, muvahhid olarak, Müslüman olarak, kalbi diri olarak kavuşabilmeyi cümlemize inam eder, ikram eder. Şimdiden bayramınızı tebrik ediyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Salli ala seyyidina Muhammed.
النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم.